Bunlar Erkunt.
O işte koltuğuna bak. Bak koltuğu
Gel. 105E, 70E, 60E diye gidiyor. 75 lüks. Şurada siyah bir tane var. Evet, burada tarım makineleri var değil mi Zeynep? <laughs> Evet. Şurada festivalin en büyük traktörü var. Geçen gittiğimiz dev traktör kadar yok ama en büyüğü bu. Masaey Ferguson 6S 145 yazıyor.
Biraz büyük.
Zeynep'in boyu 132 santim. Dur şöyle tekere doğru. Ön teker Zeynep'ten biraz uzun, yani 140 falan. Çok büyük değil. Biraz şöyle geriden çekelim. Şunlar da var. Şunun tekerinin yanına dur bakayım. Aa, bu Zeynep'ten kısa. <laughs> Bunlar küçük.
Arkası.
Gel. Bunlar biraz daha küçük ama bunlar da yani küçük derken çok küçük değil. Yine büyük traktörler. Bayağı büyükler hem de. Ama 125 santim falan ön tekerleri. Eskiden şurada minik traktörler oluyordu. Var mı bakalım? Çalışıyor. Üstümüze doğru geliyor. Eyvah, kaç. Minik traktör nerede? Yok. Bu sene minik traktör getirmemişler. Başak şeyine geçtik. Küçük bahçe traktörümüz yok. Bunlar Başak. Var mı? Bu mu?
Küçük.
<laughs> Sen bunun küçük olduğuna bakma. Bu 4 çeker.
Maşallah bayağı.
Aa bak şurada bir adam bizi çağırıyor. Şuradan Kümesan'a geldik.
Tümosan traktör aldık. Burası. Tümosan. Burada da hep oyun havası çalıyor. İnşallah telif yemeyiz bu müziklerden.
Yani büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle telif yiyeceğiz.
Evet.
Biz açmadık. Google arka planda müzikleri sen kapat.
Böyle.
<laughs> Telif yediğimiz. Şurada ne var? Burada da bir marka var ama.
Bu yeni gelmiş.
Hattat. Ha. Bunlar da Hattat. Demin bunları gezdik mi biz ya? Yo. Buradan mı girdik Zeynep? Değil. O Hattat. Hattatlara bakmadık.
Oo, bayağı.
Evet. Hattatları hep satmışlar. Traktör güzelmiş. Öyle dediler. Büyük traktörün özellikleri küçüğe koyulmuş. Zeynep gel. Şu küçük tekerin yanında dur. Traktörün büyüklüğü ortaya çıksın. <laughs> Küçük. Zeynep'in boyu kadar traktörün hepsi.
Ne?
Gel.
Benim bu. Zaten boyundan da.
Traktör böyle. Şurada iş makineleri var. Orayı dolaşmadık.
Çünkü orası zaten
Bunlar da Erkunt.
Bu da bayağı büyük.
Erkuntları girişte dolaşmıştık. Ön tekerine göre bakıyoruz. O da senden kısa. Bak Erkuntlarda öyle bir özellik yok.